Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün yine Aybek Peyzaj'dayız. Aybek Peyzaj'ın takipçilerin Geçit Mahallesi, Mudanya yolu üzerinde Bursalıların arayıp da bulamadıkları bir sürü çiçekler var burada canım takipçilerim. Yani mutlaka Bursalı olan takipçilerim buralara uğrarsa, Aybek Peyzaj'a gelirlerse birçok çeşit alternatifleri var. Muhteşem güzeller. Şimdi de canım takipçilerim hanım çantası. Bakar mısınız güzelliğe? Bunlarla başlamak istedim. Müthiş güzel çiçekler. Harikalar canlarım. İşte bu mevsimin çiçekleridir. Bakımları da oldukça kolaydır. İşte bahçeye ya da balkonlarınıza koyduğunuz zaman çok güzel oluyorlar. Farklı renkleri de var. Bakar mısınız bir tanelerim? Çok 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 güzeller. Harikalar. Ben de sıra rengini çok seviyorum. İşte bugün birkaç tane işte hoşumuza giden çiçeklerden alacağız. Seviyoruz hanım çantalarını. Ne kadarmış fiyatları bir tanelerim? 15 lira. Çanta çiçeği ya da işte hanım çantası diye geçiyor. Müthiş güzellikteler. Ay, ay şu güzelliklere bakın. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar sümbüllere bakar mısınız? Müthiş kokuyorlar, harikalar. Bunları alıp bahçenize, balkonlarınıza, hatta salonlarınızda bile camlarınızda tutabilirsiniz. Ama dış mekanda tuttuğunuz zaman çok daha güzel açıyor. Dış mekan çiçeğidir ama birçok arkadaşlarımız alıp salonlarında da bakıyorlar bir tanelerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.